Merhaba çocuklar, bugün sizlerle birlikte tuz seramiği yapacağız. Tuz seramiği için gerekli malzemelerimiz iki bardak un, bir bardak tuz ve bir bardak su. Unumu kabımın içine boşaltıyorum. iki bardak unumu. Daha sonra tuzumu boşaltıyorum. Ve suyumla karıştırmaya başlayacağım. Hamur kıvamına gelene kadar yapacağım. Çok sert olmaması gerekiyor çocuklar. Siz de bu tuz seramiğini evde annenizle birlikte çok kolay bir şekilde yapabilirsiniz. Biraz daha su eklemem gerekiyor. Bu şekilde yoğurmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Ee, ikinci videoda size ne yapacağımı anlatacağım. Hamurumu yoğurduktan sonra görüşürüz. Hoşça kalın.